Günaydın Mürvet.
Günaydın Çınar Bey.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır efendim.
Toprak'la bana portakal sıkar mısın?
Hemen efendim.
Sağ ol.
Ah bir de Çınar Bey, anneniz sizi odasında bekliyor.
Tamam.
Ay. Of of of.
Anne müsait misin?
Tamam oğlum, bir dakika. Gel çocuğum. Gel benim aslan oğlum, gel.
Günaydın anne.
Günaydın canım. Oh, gel gel, böyle otur yanı başıma. Dün sizi bekleyeyim dedim ama dayanamadım. Epey geç geldiniz herhalde.
Evet anne, biraz geç kaldık. Geç döndük eve. Benim Amerika'dan bir arkadaşım vardı, Sinan. Hatırlar mısın?
Ah, İzmirli çocuk.
Heh. O işte dönmüş memlekete. Biz de onlardaydık.
Temelli mi dönmüş? Niye? Kimle dönmüş?
Amerika'dayken yabancı bir kızla evlilik yapmış. <laughs> Onunla beraber gelmişler buraya. Biraz burada kalacaklarmış, biraz Amerika'da.
Ah, pek iyi etmiş. Biraz durulmuştur. Aklı pek havalardaydı.
<laughs> Evet.
Eh, Allah mesut etsin.
Amin.
Sen nasılsın oğlum?
Çok şükür anne, iyiyim.
Nasıl gidiyor evlilik? Hoş musunuz karınla?
Evlilik de iyi gidiyor anne. Çok şükür o da iyi.
Şükür, şükür.
Anne, sen bunları sormak için mi çağırdın beni buraya? Yoksa söylemek istediğin başka bir şey mi var?
Dün siz çıktıktan sonra Necip Bey'le konuştuk biraz. Hemen asma suratını. Amcan çok üzülmüş senin öyle tavır göstermene. Yani hiç yerine sayılmak ağrına gitmiş adamcağızın.
Anne, ben kimseyi hiçe saymıyorum. Sadece bana verilen yetkiyi kullanıyorum, o kadar.
Orası muhakkak. Da oğlum, sence o kıza şirket filan vermeye lüzum var mıydı?
Anne, hatalarımı telafi etmeyi ben senden öğrendim.
Birinin canını yakınca, kalbini kırdığın zaman onun gönlünün alınmasının gerektiğini. Kızın umduğu her şeyi elinden aldık anne. Öyle ya da böyle. Suçlusu benim. Evet. Şimdi ona tutunacak bir dal uzatmanın nesi yanlış anne?
Yanlış değil. Oğlum da biraz fazla sanki. Oğlum bir başına hüküm vermek olmaz ki. Keşke amcana danışıp öyle kalkışsaydın. Niyetini açık etseydin o seni dinlerdi. Biliyor musun Çınar? Amcan sana o kadar inanıyor, o kadar güveniyor ki.
O zaman verdiğim kararlara da saygı duysun anne. Yaptığım her hareketin hesabını da verecek değilim amcama. Öyle değil mi? Hadi gel kahvaltıya gidelim.
Sen git, ben hemen geliyorum çocuğum.
Peki.
Ha güzel oğlum benim. Oh.
Günaydın amca.
Günaydın evladım.
Çayınızı da getireyim mi Çınar Bey?
Lütfen.
Şirkete beraber geçelim. Şu devir işini bir daha konuşalım.
Bu konu benim için kapandı amca. Ama yok sen hala tartışmaya devam etmek istiyorsan bileyim de ona göre davranayım, olur mu?
Oğlum, bu acele bir biçimde verilecek bir iş değil ki. Enine boyuna konuşmak lazım. Gereğine. Başka yolu yok mu? Bak evladım. Niyetinin iyi olduğundan kuşkum yok. Ama ve lakin büyüğün olarak yaptığın hataları düzeltmek de benim vazifem.
Sana saygısızlık etmek istemem amca. Ama bazen babammışsın gibi davranıyorsun.
Yanlış anlama. Her zaman söylemişimdir ve hep söylemeye de devam edeceğim. Bana babamdan daha yakın oldun bu hayatta. Ama kendini bu kadar sorumlu hissetmene gerek yok. Sonuçta sen benim babam değilsin. Bundan dolayı bırak da kendi yolumu kendim bulayım, olur mu?